Neler neler bıraktı. Talihin elinde oyuncak oldum. Kader böyle imiş, buymuş alın yazım. Zalim elinden sarardım soldum. Şimdi gönlü kırık yaralı kuşum. Ömrümde gülmedim, yanarım inan buna. İsterim artık kader gülsün bana. Gençliğim geçti yazık yazık, ızdıraplar içinde. Acaba bir gün, acaba bir gün gülecek miyim? Geçen işte buradan geldik. Arkadaş şu aşağı buradan dereden gidiyor. Biz de buradan aşağı indik. yüz metre aşağı indim. La bir de baktım çalmış üç tane bir şey gidiyor. Geldi dedi ki aa şöyle şöyle yok. Tuttum ben de ondan sonra tak bir kut dedim. Ne bileyim ben ondan sonra anası domuz zannediyorum.